Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız gibi bugün Traffic Racer ve Traffic Rider'ı karşılaştıracağız. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Biri motosikletli versiyonu, diğeri de arabalı versiyonu, yani bu. Bu başlangıçta bize verdiği aracımız. Bununla başlayalım. Burada oyun modlarımız var. Mesela sonsuz tekken oynayalım. Burada da bölümlerimiz var arkadaşlar. Ee, para kazanıp bu kilitli bölümleri de e, açabiliyoruz. Çölde oynayalım. Arkadaşlar zaten oyunun mantığı araba kullan, para kazan, yeni araba al, yeni bölümler aç. Ee, bu arada hızımız yüzü geçtikten sonra arabalara yakın geçtiğimiz zaman bize puan veriyor. Bu gördüğünüz puanı. Ee, o da daha çok para kazanmamızı sağlıyor. Sol tarafta gördüğümüz şu far işareti hem selektör atıyor arkadaşlar hem de kornaya basıyor. Önümüzdeki kişi çekiliyor bununla. Deneyelim. Evet. Güzel, bunu beğendim. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Selektör çakıyorum. Yol veriyorlar, görüyorsunuz. Vay şöyleymiş, böyleymiş, konuşmam. Arkadaşlar oyunun mantığı bu. Yeterli bu kadar. Şimdi bir de Traffic Rider'a bakalım. Bir kaza yapayım. Oyunumuz açılıyor. Bir de Traffic Rider'ı inceleyelim. Ona bakalım. Bize başlangıçta verdiği motosikletimiz. Bunda da oyun modları var yine. Ne oynayalım bunda? Sonsuz oynayalım bakalım. Aynı mantık arkadaşlar. Para kazan, bölümler aç. Motosiklet, motosikletleri güçlendir ve değiştir.
Son hızımız yüz bir. Ben arabaları daha çok sevdiğim için Traffic Racer'ı tercih ederdim. Siz ikisini de oynayabilirsiniz. Ama bu da zevkli yani. İkisini de bir deneyin derim. Denememiş olan arkadaşlar için. Yani bu daha çılgınca bir şey. <laughs> Hoppa hoppa. B M W'lere bak. Aman Allah'ım, gördünüz. Neler yapıyorum. Tam bir çılgınım. Arkadaşlar sanırım bu kadar yeterli. Mantıklar aynı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çekmemi istediğiniz, oynamamı istediğiniz başka oyun varsa yorumlarda bildirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.